Merhaba arkadaşlar, ben Cem. <laughs> Çık açık ha.
Ben orospu çocuğu Cem.
Tabii ki yok. <laughs> Oğlum Melih lan Melih. Karıştırıyorum karıştırıyorum.
Bugün elimizi ayağımızı yakacağız.
Var mı var mı?
Kalk köpürüm.
Oğlum ne yaptı? Yarrağı yedik.
Çakmak gazından sonra mı köpürüm?
Amına koydum ne yaptı?
Oğlum bu olmadan olmuyor ki.
O masa yansa.
Yapma döküldü.
Bir şey yok.
Çakmak gazını...
Oğlum çalkalama, niye çalkalıyor?
Niye?
Çalkalanmaz oğlum, ver bakayım.
Ne alaka oğlum?
Çalkalanmaz oğlum.
Şu video görmüyor bu arada.
Görünüyor. Oğlum
Uy.
dur bakayım.
Ha yangın mangın çıksa hiç sarmaz ya.
Ya kim dönüyor? Barış sen dönüyor mu?
Şunu bir al da bu ne amına. İlk ben değil mi?
Tamam.
Tamam al. Al. Al al elini al. Işıkları kapasana, ışıkları kapa.
Hayır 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 hayır.
Evet evet.
Oğlum göremez ama manyak mısın?
Tamam gel. Tut.
Böyle iyi.
Dur şimdi.
Al hadi.
Kanka ya.
Al hadi hadi.
Siz mi çakacaksınız?
Al biraz al çek.
İstiyorsan ben yaparım.
Kendime mi çaksam?
Kendine çak
Hayır al.
Kendime çaksam daha iyi
En güvenilir
Kanka al.
olur ya.
bence aynen.
Hayır, ben valla düzgün çekeceğim.
Versen bana. Kanka hayır ya.
Normal yapacağım.
Beklemediğim anda olursa şimdi şey yapamam
Evet
Tamam bak.
falan.
kendine çaksın, kendine çaksın.
Tamam tamam.
Kendime çekeyim.
Gel.
Hadi hadi gidiyor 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 gidiyor.
Arkadaşlar sizin için başlıyorum.
Hadi oğlum gidiyor hadi ya.
İyi mi? İyi mi?
İyi.
Bağırmayın bağırmayın.
Elim üstüne mi? Bunlar üstüne alıyor mu ya?
Hayır direkt yapın.
Evet evet. Ama hayır ya. Melih gibi yapıyoruz kanka.
Acıdı mı? Şunu aç kapıyı, aç kapıyı.
Hayır acımadı.
Barış gel.
Aç kapıyı aç.
Dur kanka. <laughs> Kurye yakayım elimi. Ben de yapacak bir şey yandı sonuçta.
Değil mi? Süre.
Kanka ya inşallah bir şey olmaz.
Deniz şu an süre.
Hadi açtın mı videoyu?
Dur.
Kanka.
Altun'un ayağını bir kere de ben sürebilir miyim?
Hayır hayır. Kanka dur dur.
Altına altına altına.
Tamam sakin ol.
Tamam dur.
Sakin.
Orada kıl var oğlum, orada kıl var.
Kıl var.
Tamam sakin ol. Sakin.
O yok ne var mı?
Gel gel gel.
Üstüne sür üstüne.
Tamam.
Tabanını mı yakacağım?
Tamam gel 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 gel.
Oğlum tabanı yakıyor zaten.
Tabanı yakma.
Gel. Tamam gelirsen ya. Gidecek gidecek sakin ol.
Allah.
Bağırma.
<laughs>
Bir kere de ben yapabilir miyim altına?
Gel gel gel.
Allah için.
Dur gel. Çekme. Oğlum çek gel.
Kanka manyak mısın ya? Tabii çekeceğim. Oh, acını niye değdiriyorsun?
Çekiyorum onu, tam görünüyor. Ver onu bana. Onu bana. Heh.
Şimdi ayağı ben silksem oraya gitsem.
Yani böyle tutar mısın tabanı?
Oğlum tavanı mı yakacağım?
Tabanı acıtmıyor. Yukarısı acıtır, kıl mıl var ama. Kılları mı yakıyor?
Çekiyor mu İto?
Oğlum bir şey diyeceğim, bu zararlı bir şey değil değil mi? Bir şey Barış sudan almayacağım, köpükten alacağım.
İnşallah değildir.
Sudan alırsan yanmaz.
Biliyorum.
Evet köpükten al. Bir de kanka masaya çok yaklaştırmasın.
Hadi hadi.
Masada da var ya bundan. Yanar masa yanar. Ha bir şey mi yapacaksın ya?
Yok.
Barış hadi hadi. Oğlum elin yanar ha onu yakarsan. Ben yakayım mı? Köpük gidecek.
Dur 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 dur. Ya çekiyor musun?
Kanka acımayacak, acımayacak. Çekiyorum, güzel çekiyorum.
Hadi. Hadi yap. Ya olmadı olmadı olmadı.
Ama bak.
Oh!